Hüseyin. Şu martının suyu bitmiş babam. Buna bir su verir misin sana zahmet? Ben de gideyim de bir kıyma alayım geleyim. Yesin yesin. Hem gitmiş mi Fatma gülüme bir göreyim bakayım. Fatma, Fatma kurban olayım ben ne olur Fatma'm. Bir bakayım ne alemde. Esnafları da biraz ziyaret edeyim. Ondan sonra da kapatayım kendime. Uyumam lazım. Baba nasılsın? Ne var ne yok? İyi misin? Halın keyfin nasıl? Maşallah. Gitgide gençleşiyorsun ha. Yakayı bağrı açtın delikanlı. Seviyorum seni. Hadi. Allah razı olsun. Al sen canını yerim. Sağ ol baba. Artık kafama takmam. Ortalığı bundan sonra deliye vereceğim. Niye diyeceksin?